Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çiğdem Sarp, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben e, kısaca gene bir kendimi tanıtmış olayım size. İstanbul'da bir e, güzellik okulunun kurucusu ve e, eğitmenlerindenim. Biz kurumumuzda e, profesyonel uzmanlar yetiştiriyoruz. Makyaj sanatçıları, e, cilt bakım uzmanları, güzellik uzmanları e, gibi bu alanın profesyonellerini yetiştiriyoruz. E, buradaki deneyimlerimizi, bilgilerimizi de sizlerle paylaşmak adına böyle videolar çekiyorum. E, umarım faydalanıyorsunuzdur. Birçok alanda değişik videolar çekiyoruz. E, hem e, profesyonellere yönelik hem de evinde bu tarz profesyonel uygulamaları yapabilmek için, yani bir salona gitmeksizin, bir güzellik merkezine gitmeksizin evde yapmak isteyenler için e, bir takım alternatifler üretiyoruz. Onlara yapabileceği şeyleri neler olabilir göstermeye çalışıyoruz. Basitçe aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi malum biliyorsunuz e, bu süreç içerisinde birçok işimizi evde halletmek istiyoruz. Yani dışarı çıkmak istemiyoruz. Saçımızın boyasından, e, tırnaklarımızın bakımına, e, cildimizin bakımına, kaşlarımızın bakımına kadar birçok şeyi evde kendimiz halletmek istiyoruz. Bu tabii bizi hem belli bir maddi yükten kurtarmakla beraber hem de kalabalık ortamlara e, çok fazla girmeden e, kendi işlerimizi kendi kendimize çözebilme olanağı sağlıyor. E, Şimdi şu süreç ne kadar süreceğini bilemediğimiz bu e, kaotik süreç içerisinde bu tabii bizim için bir yandan zaruri de bir hal aldı. Birçok işimizi kendi kendimize görmek. Biliyorsunuz çok ciddi sokağa çıkma yasakları ve ev içerisinde zorunlu olarak kalma durumlarımız oldu. Bu süreçte mecburen yani bazı şeyleri kendi kendimize yapmamız gerekiyordu. Şimdi bu işlerden bir tanesi de aslında en basitlerinden bir tanesi de kaş alımı. Şimdi ben size kaş alma ile ilgili bazı bilgiler, püf noktalar paylaşacağım. İnternet üzerinde kaş alımı ile ilgili çok fazla videolar var, ben görüyorum. Ama maalesef tabii bunları anlatan kişiler işin uzmanı olmadığı için çok yanlış bilgiler vermişler, hatalı bilgiler vermişler. E, Sizlere de yanlış öğretiyorlar, size de yanlış bilgiler, bilgilere sevk ediyorlar. Kaşın yüz, yüzün anatomik yapısına uygun olarak şeklinin belirlenmesi kaş alımında en önemli aşamalardan bir tanesidir. Şimdi siz bu tarz bilgileri ararken, bu tarz bilgilere bakarken internette ka- kaş nasıl alınır diye baktığınızda birçok insan video çekmiş. on yedi yaşında bir kız da bir video çekmiş, oraya paylaşmış. Bu konuda hiçbir bilgisi, deneyimi olmamasına rağmen hani buradaki deneyimlerini paylaşmış. Ama tabii sizler de bilmeyen birisinden bu tarz bilgileri öğren-, yani öğrendiğinizde, dinlediğinizde siz de yanlış olarak, yanlış bilgileri alıp öğrenmiş oluyorsunuz, yanlış uygulamış oluyorsunuz. Kendinizi aslında kaşınızı belki bozacaksınız, belki daha e, Yani kötü bir hale getireceksiniz. Bunların olmaması için sadece kaş alımı için değil, birçok alanda tabii bu tarz videoları izlerken size bunları anlatan kişinin statüsüne, titrine bakmanız lazım. Yani işte birisi bana bunu anlatıyor ama gerçekten bu kişi bunu biliyor mu? Yani nereden biliyor? Bunu biraz değerlendirmek lazım. Her internet üzerinde izlediğiniz videoyu, her izlediğiniz yorumu e, sağlıklı bir şekilde doğru olduğundan, sizin için uygun olduğundan e, emin olmak önemli. Yani yanlış bilgileri dinleyip yanlış bilgileri uygulamamak lazım. Maalesef tabii ben kendi bu alanda uzman olduğum için e, bu alandaki yapılmış videoların birçoğunu görüyorum. Yani çok e, yanlış bilgi, çok fazla e, hatalı şeyler var. Dolayısıyla e, bu tarz şeylere itibar etmemenizi özellikle önceden e, uyarıyorum. Çünkü bu işler şimdi kaş almak e, aslında kalıcı bir iş değil gibi gözükse bile hatalı bir şekilde kaşınızı aldığınızda belli yerler kaşla küser ve sonra çıkmaz. Yani kaşınızı küstürebilirsiniz, şeklini bozabilirsiniz. O yüzden hani dikkatli ve işin profesyonelinden bunu dinlemekte fayda var. Biz tabii malum biliyorsunuz biraz önce de bahsettiğim gibi profesyoneller yetiştiriyoruz. Bu işin uzmanlarını yetiştiriyoruz. Aslında bu işleri öğrenmenin en doğru adresi burası. Dolayısıyla öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğru bilgileri bizden alın. Bu arada dediğim gibi katıl butonunu da tıklayarak aynı zamanda kanalımıza üye olabilir. Üye olduktan sonra da özel üyelerimiz için ürettiğimiz içeriklere erişebilirsiniz. Orada birçok alanla ilgili profesyonel online eğitimlerimiz olacak. Onları görebilirsiniz. Şimdi ben yavaştan e, kaş alımı ile ilgili teknik bilgileri anlatmaya başlıyorum size. Şimdi kaşımızı alırken iki kaşın birbirine orantısı ve simetrisi son derece önemli. Biz bir kaş alımı yaptığımızda iki kaşın birbirine oranını yakalamaya çalışıyoruz ama tabii yüzde yüz iki kaşın birbirine orantılı olması gibi bir şey söz konusu değildir. Neden değildir? Çünkü yüzümüzün anatomik yapısı itibariyle yüzümüz iki taraf birbirine orantılı olamayabiliyor. Bu arada sosyal medyada bir program vardı, belki sizler de görmüşsünüzdür. Yüzün yarı tarafını kesip öbür yarı tarafına yapıştırıyorlardı. Yüzler, yani yüzün iki tarafını birbirinden farkını gösteren bir, yansıtan bir programdı, bir aplikasyondu bu. E, bambaşka e, kişiler çıkıyordu ortaya. Yani siz yüzünüzün yarı kısmını diğer mesela sol tarafını sağ tarafına yapıştırdığınızda siz siz olmuyorsunuz. Bambaşka bir şey çıkıyor karşınıza, bambaşka bir kişi çıkıyor. Yani o kadar farklı ki yüzümüzün sağı solundan. E, dolayısıyla bizi bir bambaşka bir insan yapabiliyor. Dolayısıyla e, sağ taraf sol taraftan farklı ise kaşımızın da e, bu yapı üzerinde birbirinden farklı olması son derece olağan.
Bizim sağ ve solumuz birbirimize ne kadar yakın, ne kadar orantılı ve birbirine benziyor ise biz e, bu kadar orantılı bir yüz diyoruz e, karşımızda gördüğümüz kişiyi veya kendimiz için bu değerlendirmeyi yapabiliriz. Zaten e, biliyorsunuz altın oran diye bir şey var, duymuşsunuzdur. E, yüz ve vücut ve hatta mimaride de kullanılan bir e, oran şeklidir. Bu orantıyı ne kadar sağlıyorsa kişi yüzünde veya vücudunda e, bu kadar orantılı ve bu kadar estetik bir görünüş e, sağladığı düşünülür. Yani iki tarafın birbirine orantılı olması estetik değerini arttırır. İki tarafın birbirine uyumlu olması estetik niteliğini arttırır. Biz eğer böyle değilse, yani muhtemelen de değil, birçok kişinin, yani insanların yüzde doksanının, yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun diyeyim, yüzü birbirine tamamen yüzde yüz olarak orantılı değildir. Biz ne yapıyoruz? Yani bu orantıyı sağlamaya çalışıyoruz. O, bu orantıyı daha fazla, iki tarafı birbirine daha fazla benzetmeye çalışıyoruz. Kaş alımı esnasında da bunu yapmamız gerekiyor. İki kaş birbirinden muhakkak ki farklı olacaktır. Yani hani aynaya baktığınızda, kaşlarınıza baktığınızda, aa benim sağ kaşım sol kaşımdan biraz farklı deyip sanki tekmişsiniz gibi düşünmeyin. İnanın herkesinki <laughs> bu şekilde. Herkesin sağ kaşı sol kaşı birbirinden muhakkak farklılıklar gösteriyor. E, bu farkları biz gidermeye çalışacağız yaptığımız işlemlerle. Yani e, kaş alırken bu farkı nasıl gidereceğiz? Ben size biraz o püf noktalardan, o detaylardan bahsediyor, bahsediyor olacağım. Bu çok önemli. Yani kaşın etrafındaki fazlalıkları toplayıp toparlayıp, yani hiçbir e, dengeye bakmaksızın kaş alımı sağlıklı bir kaş alımı olmayacaktır. Bu dengeyi yakalamak bizim için son derece önemli ve yüzümüzün anatomik yapısına uygun kaşa şekil verme bizim için önemli. Tabii trendler, moda, e, akımlar e, da bizi etkiliyor ama bunun yanında yüze uygun, e, yüzün yapısına uygun kaş şekilleri de e, son derece e, önemli. Yani yüzümüz uzun bir yüzse nasıl bir kaş tasarla, yani tasarlanmalı, nasıl bir kaş e, formu oluşturmalıyız, yüzümüz yuvarlaksa nasıl olmalı? Bütün bunları sizinle videonun ilerleyen e, kısımlarında anlatıyor olacağım, paylaşıyor olacağım bu detayları. Yani bütün bu detaylar ışığında kaşa şekil vermeliyiz, kaşı şekillendirmeliyiz. Bu arada bu anlattığım bilgileri maalesef ki hani bir kuaför salonuna gittiğinizde, kaşı aldırma, kaşı, kaşlarınızı aldırmaya gittiğinizde yani uzmanınızın bile belki bilmeme ihtimali olabilir. Çünkü çoğu biliyorsunuz güzellik salonlarında veya kuaförlerde çalışan e, kaş alan kişiler maalesef ki, maalesef diyorum, gerçek bir eğitimden çıkmadığı için, yani alaylı yetiştiği için bu teknik bilgilere çok fazla haiz olamıyorlar. Bunları çok fazla bilemiyorlar. Ha, siz de bu noktada kaşınızı dışarıda da aldıracak olsanız doğru kaş tasarlaması yapılabilmesi için uzmanı yönlendirebilirsiniz. Bu bilgiler size o açıdan da yardımcı olacak. Yani e, iyi bir kaş tasarımını nasıl olması gerektiğini bilgisine sahip olursanız uzmanı da bir şekilde yönlendirme sizin elinizde olacak, yönlendirme yapabileceksiniz. Şimdi kaşta e, dediğim gibi e, en önemli noktalardan bir tanesi yüze uygun kaş e, stilinin belirlenmesi, kaş şeklinin belirlenmesi. E, Burada öncelikle yüzümüzün ne tip bir yüz olduğunu düşünüyoruz, görüyoruz. Ona göre e, uygun kaş modelini e, bulmaya çalışıyoruz. Şimdi yüzümüz eğer, e, tabii e, aslında beş çeşit yüz tipi var ama e, ben şimdi e, belli, sizin de çok kafanızı karıştırmadan belli yüzdeki, yüzdeki şekil bozukluklarını e, öne e, getirerek onlar üzerinde nasıl düzeltmeler yapabiliriz onları anlatıyor olacağım. Yüzümüz uzun ise kaş kavis olduğu zaman kaşta yüz daha uzun gözükecektir. Yani kavisli kaş yüzü uzun gösterir. Onu söylemeye çalışıyorum. E, kaşımıza ne kadar derin kavis verirsek yüzümüzü o kadar uzatmış oluruz. Böylelikle bu matematikten ne çıkartıyoruz? Eğer yüzümüz uzun ise kavisli kaş uygulamamız gerekir. Yüzümüz yuvarlak ise kavisli kaş uygulamamız gerekir. Yani yüzümüzün şekline aynada baktığımızda eğer yüzümüzü yuvarlak görüyorsak biraz kavisli modelleri düşünmemiz gerekiyor. Ama yüzümüz e, uzun ise, ince uzun böyle bir yüzümüz var ise o zaman da kavisli kaştan kaçınmamız gerekiyor. Peki o zaman nasıl bir kaş yapmamız gerekiyor? O zaman daha düz modellere gitmemiz gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz düz kaş modelleri moda ama herkese de düz kaş uygun olmayabiliyor. Yani kişinin yüzü çok yuvarlaksa bir düz kaş uyguladığımızda ona yüzünü daha basık, daha e, şey kısa, e, orantısız gösterecektir. Dolayısıyla yüzümüz her ne kadar e, kavisli kaş modelleri modaysa da yüzümüz yuvarlaksa biraz daha kavisli modellere gitmekte fayda var. Özellikle yüzdeki uzunluk ve yuvarlaklık e, yani e, şekillerini dengelemek için kavisli düz kaş e, arasındaki ayrımı bu şekilde yapıyoruz. Yani diğer yüz şekilleri için de farklı modeller var ama bu çok derin detaylara girmek istemiyorum. Sizin için en temel, en e, basic e, bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi budur. Yüzümüzü kavisli kaşla daha uzatırız, düz kaşla daha basık, daha yüzümüzün daha dar gözükmesini, boydan daha dar gözükmesini sağlarız. Dolayısıyla yüzümüzün yapısına göre kaşımızın şekline karar vereceğiz. Ama yüzümüzde bir yuvarlaklık veya işte uzunluk yok, yani ideal bir yüz ovaline sahip isek o zaman aslında anatomik kaş yapısına uygun, kişinin doğal kaş yapısına uygun olarak biraz hafif kavislendirip biraz hafif düzleştirmek gibi opsiyonlara sahip olabileceğiz. Yani ha bunları da yaptığımızda ne kadar kavis yaparsak yüzün o kadar uzayacağını, ne kadar düz kaş yaparsak da yüzün o kadar daha daralacağını düşünerek bu bilgiler ışığında kaşımızı şekillendirebiliyoruz. Kaşımızı şekillendirirken yüz şeklimize göre nasıl bir kaş tasarlayacağımızı düşündük, karar verdik. Dedik ki biz Düze yakın, çok hafif kavisi olan bir kaş modeli düşünüyoruz. E, onu uygulayacağız kaşımıza. Kaşımızı önce başlangıç, bitiş noktalarını e, rahatlıkla belirleyebilmek için bir kaş kalemiyle işaretlememiz gerekir. Ben böyle bir kaş kalemi kullanıyorum. Siz de e, kaş renginize uygun olarak istediğiniz kaş kalemini kullanabilirsiniz. Bu çizim amaçlı. Ben biraz düşündüğüm tonunda üzerinde bir daha koyu bir e, kaş kalemi. Sadece işaretlemek ve kamerada daha iyi gözükmesi için bunu kullanacağım. E, siz istediğiniz tonda bir kaş kalemi kullanabilirsiniz. Kaşımızı e, belli e, noktalarını öncelikle işaretleyeceğiz. Bakın şu çok basit temel bir bilgidir. Burun hizasından gözün şu göz pınarımızın, yani gözümüzün sonu, en e, son noktası var ya, oradan gözümüzü şu şekilde işaret alarak kaşın olması gereken bitiş noktasını belirliyoruz. Yani şuraya denk geliyor. Burası kaşın bitiş noktası. Gördüğünüz gibi kaşım burada bitmeli. Başlangıç noktası neresi olmalıdır? Göz pınarı, burun, şöyle bir dikme çiziyoruz. Başlangıçta burası olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi başlangıç ve bitiş noktasını işaretledim. Şimdi burada tabii e, ideal bir burun genişliğine sahipseniz e, göz pınarı, e, iki göz pınarı arasındaki mesafe bu burun genişliğiniz, e, göz ara, iki kaş arasındaki mesafeye eşit olmalıdır. Yani şu mesafe, e, şurada görmüş olduğunuz iki kaş arasındaki mesafe, burun genişliğiniz ve iki göz arasındaki şu mesafe birbirine eşit olmalı. Anatomik altın oranda. E, bu bu şekilde değerlendirilir. Birbirine eşit olduğu e, farzayılır, varsayılır. Eşit olduğu farz edilir ve ona e, uydurarak kaş şekillendirilir. Bazı e, yüzlerde burası daha açıktır, daha kapalıdır, gözler birbirine daha yakındır, daha uzaktır veya burun e, geniştir, dardır. Bu tip şeyler olabilir. E, yüzde e, ikincil e, orantısızlıklar olabilir. Eğer böyle bir durum var ise o zaman şöyle yapıyoruz. Göz büyüklüğü de bu, bakın şu iki gözün arasındaki mesafe bir göz büyüklüğünde olmalı. Yani bir göz şu araya yerleşmiş olmalı. Yani yüzümüz aslında beş eşit göze e, bölünebilir. Burada bir göz mesafesi, burada bir göz mesafesi, burada bir göz, burada ve burada. Yani beş eşit e, göze bölüyoruz yüzümüzü. E, ortada bir göz büyüklüğü kadar mesafe kalmalı.
E, kaşların arasında da aynı mesafeyi koruyoruz. Yani buradan ne çıkıyor? Burun genişliğimiz de bir göz mesafesi kadar olmalı. Bunu da çıkartıyoruz. Eğer böyle değilse, yani göz mesafemizden burun mesafemiz farklıysa burnumuz daha geniş olabilir. Yani olması gerektiğinden daha geniştir veya daha darsa daha dar olabilir. Veya gözümüz çok iri ise mesela o mesafeyi sağlamakta da biraz zorluk çekebiliriz. İri bir göz varsa o zaman gene bu ölçümler, e, şey olmayacaktır, tam tutmayacaktır. Yani yüzde bir oran olduğunu düşündüğümüz zaman biz bu oranlardan faydalanıyoruz. Eğer gözümüz olduğundan biraz iri ise, yani, e, gözümüzün o iriliğini fark ediyorsak o mesafeyi biraz göz mesafesinden kısarak düşünüp, e, planlamamız lazım. Bu şekilde bu mesafeyi, e, düşündükten sonra kaşın diğer kısımlarını, yani diğer kavis noktasını, kalınlığını belirleyerek, e, kaşımıza bir tasarım yapacağız. Şimdi şurada o, e, bir kavisimiz var. E, çok belirgin bir kavis olmamakla beraber hafif bir kavisimiz var. Bu kavisi nasıl belirliyoruz? O da gene gö-, e, karşıya bakarak göz bebeğimizden, yani göz bebeğimizin karşıya baktığı bir anda, e, burnumuzun kenarından göz bebeği, e, böyle bir işaret alarak kavis noktamızı belirliyoruz. Kavis noktamız da burada. Yani kavisimiz, e, bitişimiz, başlangıcımız bu şekilde bu işaretleri koyduktan sonra şimdi, e, bunu hafifçe bu noktaları birleştirerek kaşımıza bir şekil vereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kavis noktası, bitiş noktası burasıydı. Başlangıç noktası burası. Bu noktalara uygun olarak bir kaş şekli tasarladık. Şimdi ben burada tabii daha koyu bir renk kullanıyorum. Kaşımın, e, daha, e, kameradan ve, e, yani küçük ekranlardan bakacağınız için daha net görebilmeniz için koyu bir renk kullanıyorum. Bu sadece kaşın şeklini belirlemede kullandığımız bir kalem. Yani bunu, bunun rengi sizi şey yapmasın. E, biraz da tabii çizgiler kalın olduğu için kaş sanki çok kalınlaşıyor gibi gözüküyor. Sizi yanıltmasın. Sonra bu çizimi yaptıktan sonra, e, bu formun dışında kalan yerleri cımbızla alacağız. E, cımbızı kullanırken de nasıl kullanıyoruz? Sadece bu formun dışında kalan yerleri alıyorum. Bu da çok belirgin, yani dağınık gösteren, e, kıllar varsa onları temizlememiz gerekiyor. Formu daha belirginleştirebilmek adına.
E, bu arada kıl yönünde cımbızımızı kullanmamız lazım. Yani kıl, e, kıllar nasıl? Örnek veriyorum. Şöyle bir kıl olduğunu düşünün. Bunu bu tarafa doğru çekeceğiz. Bu şekilde ise. Kıl bu şekilde ise bu tarafa doğru çekmemiz lazım. Yani kıl yönünde tek hamlede koparacak şekilde, e, çekmemiz lazım. Ben şimdi alttaki kılları toparlıyorum. Kaş e, kıllarını kesme konusunda da şunu söylemek istiyorum. Eğer kaş kıllarınız çok uzun ve, e, kaşın formunu bozuyorsa biraz kısaltabilirsiniz ama, e, herhangi bir, e, dışarı formun dışına taşan bir kıl yoksa kesmenize gerek yok. Yani illa her kaş alımında kaşların kesilmesi gibi bir zaruret yoktur. E, benim birazcık bazı yerlerde burayı Benim birazcık bazı yerlerde fazlalarım var. Onları ben, e, makasla kesmek istiyorum. Kaş ta-, tarağıyla veya fırçasıyla şu şekilde kaşlarınızı yukarı doğru alarak, bakın fazla olan yerler zaten böylelikle daha kolaylıkla, e, ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz nerenin fazla olduğunu. Kaşın formunun dışına çıkıyor. Çok uzun gördüğünüz yerleri hafifçe ucundan alarak kısaltabilirsiniz. Evet. Şimdi bu forma uygun olarak diğer kaşımı da alacağım. Önce gene buna da bir şekil vereceğim. Evet, şimdi bu kaşıma da diğer kaşıma, e, uygun olarak bir form verdim. E, mesela bazı yerlerin diğer kaşın bu formun şeklinden farklılaştırdığını görüyorum. Mesela örnek veriyorum. E, bu çizgiyi çizdiğimde bazı şu noktadaki kılların burada olmadığını ama burada daha fazla olduğunu, iki kaşı birbirinden farklılaştırdığını gördüm. Özellikle buradaki o kılları, e, alıyorum ki kaş birbirine eşit ve dengeli gözüksün. Gene kıl yönünde.
Evet. Şimdi de gene fazlasını keseceğim. Burada da biraz uzunluklar var. Bakın şuradaki kıllar yukarı doğrudur. Buradakiler kılların gidiş yönünü görüyorsunuz değil mi? Bunlar yana doğru. Bunları çekerken şu hareketle çekiyoruz. Yani kılın yönüne doğru çekiyoruz. Buradaki kılları çekerken buradakiler yukarı doğru uzadığı için, e, ne tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çekiyoruz. Mesela buradaki kıllar da bakın aşağı doğru iniyor. O yüzden bunları da aşağı doğru alıyorum. Aksi takdirde kıllar kırılacaktır. Yani hemen çıkacaktır sağlıklı bir şekilde. Alım olmayacaktır. Evet, çok fazla benim kaş etrafında da fazla kıl olmadığı için hemen temizledim. Şimdi bu uyguladığım kalemleri de siliyorum. Yani kaşa şeklini verirken tasarım esnasında kullandığım boyayı da siliyorum.
Gene kesmede ihtiyaç olan yerleri bakın hafif tarakla yukarı doğru kaldırıyorum. Kaşları tarağımla tarayarak yukarı doğru kaldırıp fazlasını, evet, işlemimi bitirdim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kaşlarımın alımını bitirdim. Ee, çok kolaylıkla, çok rahat bir şekilde kaşa kalemle şeklini verdikten sonra etrafındaki fazlalıkları, e, rahatlıkla toparlayıp temizleyebilirsiniz. Biraz önce de bahsettiğim gibi önemli olan doğru tasarımı kaşa yapabilmek. Yani başlangıç, bitiş noktasını, e, yüze uygun şekli nasıl olması gerektiği, bu konularda hep size fikir verecek bilgiler verdim. E, umarım faydalı olmuştur. E, bu bilgiler ışığınızda kendi zevkinizi ve kendi beğeninizi de katarak güzel işler yapacağınızı düşünüyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.